Merhabalar, Ayşe'nin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir tığ işi modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Şöyle arkadaşlar 2,5 numara tığ kullanacağım. 2 yumakta kartopu iplerimiz var. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle zincir çekerek başlayacağız. Ne yapacaksanız ona göre zincirlerinizi çekebilirsiniz. Biraz da fazla çekerseniz zaten kesebilirsiniz. Zincirli modellerde sorun olmuyor. Şöyle ben birkaç tane model gösterecek kadar çekiyorum. Buraya 1, 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 1, 2, 3 kere doladım. Hemen 6. zincire buradan batıyorum. İlmeğimi çıkardım. Şöyle 1, 2, 3, 4. 4 seferde bunu kapattık. 1, 2, 3 kere doladım. Bir sonraki zincirime batıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4. 1. Burada bir zincirde sayıyoruz. 1, 2, 3 tane trabzanımız oldu. 1, 2, 3 kere zincir çektim. 1, 2, 3 kere doladım. Buradan zincirden sayıyoruz. 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. 3, üçüncüyü atladık. 3 tane zincir atladık. Şöyle yine bunları 2, 2, 2, 2 kapattım. 4 seferde çıktık. 1, 2, 3 kere doladım. Bir sonraki zincire batıyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 defada doladım. Buraya batıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 seferde toparladım. Bu şekilde arkadaşlar burayı sırasına kadar bu şekilde yapalım. Yalnız sonda 3 tane zincirimiz kalması gerekiyor. Orayı göstereceğim.
Şöyle trabzanlarımızı yapıp bitiriyoruz. Bu sırayı bu şekilde bitiriyoruz. Şurada 3 tane kalması gerekiyor arkadaşlar. Sonra buraya yapacağız. Buraya başlayacağız. Şimdi şöyle bunu burada bırakıyorum. Sarı ipimizi alıyoruz. Şöyle sarı ipimi aldım. Buraya bir tane zincir çekiyorum. Hemen bunu alıyorum. Şöyle şuradan başlayacağım. Buradaki zincirlerimden başlayacağım. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3. Burada bir tane zincir, 2 zincir, 3. zincire batıyorum. Zincirime battım. İpimi buraya sabitliyorum. Buraya şimdi 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektim. 1, 2, 3 kere doladım. Hemen önündeki zincire batıyorum. Zincirime batıp 1, 2, 3, 4 defa da çıktım. 1, 2, 3 zincir, sıradaki zincirime batıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 defa doladım. 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi şu ara boşluklara yapacağız arkadaşlar. Şöyle döndürüyorum. Böyle daha rahat yapacağız. 1, 2, 3. Şu bıraktığımız ara boşluklara trabzanlarımızı yapacağız. Hemen şuraya batıyorum. 1, 2, 3, 4 seferde kapattım. 1, 2, 3 kere doldum. Bir sonraki trabzana zincire batıyorum. Trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3 kere doladım. Sonuncuya batıyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi tekrar 1, 2, 3 zincir, 3 kere doladım. Bir sonraki zincirime batıyorum. Tekrar 2, 3 kere doladım. Bir sonraki zincire batıyorum. 1, 2, 3 kere doladım. Bir sonrakine batıp yine trabzanlarımı yapıyorum. 1, 2, 3 zincir, 3 kere doladım. Bir sonrakine batıyorum.
1 2 3. 1 2 3 son zincirime batıyorum. 1 2 3 4 seferde kapattım. Bunu bu şekilde bırakıyorum. Şöyle ipimi uzattım. İlk sıramız bu şekilde olacak. Şimdi gri ipimizle devam edeceğiz. Şöyle griye batıyorum. Şöyle bunları birleştiriyorum. Şöyle buraya 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. 5 tane zincirimi çektim. Yine 1 2 3 kere doladım. Hemen ikinci trabzana batıyorum. Buraya yine aynı şekilde trabzanlarımızı yapıyoruz. 1 2 3 3 kere doladım. Şöyle buraya batıyorum. Trabzanımı yapmadan arkadaki trabzanlarıma batacağım. Şöyle şu zincirin tepesine batarak burada ekleme yapıyorum. Trabzanımı şimdi yapıyorum. Eklememi yaptım. 1 2 3 zincir. 2 3 1 2 3 tane doladım. Hemen trabzanın başına batıyorum ve arkadan şu zincire, şu aradaki zincire batıyoruz. Zincire batıp buraya trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 seferde kapattım. 1 2 3 zincir. Tekrar trabzana batıyorum. Arkadan da boşluğa batıyoruz. 1 2 3 4 defa da çıktım. Yine 3 kere doladım. Yine aynı tepesine batıyorum ve kenara arkadan zincire batıp yine bunu trabzanlarımı yaptım. 1 2 3 zincir, 3 kere doladım. Yine buraya batıyorum. Aradaki zinciri atlıyorum. Buraya batıp arkadan da zinciri, şu zinciri alıyorum. 1 2 3 4 1 2 3. Tekrar trabzana, arkadan zincire.
1 2 3 4 1 2 3 defa doladım. Tekrar tepesine, sonra zincire. 1 2 3 4 1 2 3 zincir, 1 2 3 defada doladım. Kafanız karışmasın diye kamera arkası yapmadım. Buraya battım. Şöyle son zincirimizin arasına batıyoruz. Burayı zaten yaptık. Buraya batıyorum. 1 2 3 4 1 2 3. Tekrar trabzanın başına, arkadan zincire. 1 2 3 4 1 2 3 defada doladım. Zor gibi görünüyor ama kolay. Şöyle son trabzanınızı, yani zincirin başına battım. Arkadan yine zincire 1 2 3 4. Şimdi bunu burada bırakıyorum. Şöyle oldu. Gördüğünüz gibi burada da şöyle modelimiz çıkmaya başladı. Hemen döndürüyorum. Sarıyla devam edeceğiz. Şöyle sarının tarafına döndürdüm. Şimdi buraya 5 tane zincir çekiyoruz. Önce bir zincir çekip döndürdüm. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Yine 3 kere doluyorum. Hemen buna değil bir sonraki trabzana batıyorum. Çünkü zinciri de trabzan saydığımız için 1 2 3 kere doladım. Şöyle son trabzanımızı yapıyoruz. 1 2 3 4. Dördüncüyü yaptım. Şimdi 1 2 3 zincir çektim. 1 2 3 kere doladım. Şöyle şu grileri bana taraf yatırıyorum. Kolaylıkla yapabilmek için. Buradaki sarı trabzana battım. Arkadan da zincire, grinin zincirine batıyorum. Zincire batıp buraya yine dörtlü trabzan yapacağız. 1 2 3 4 1 2 3 kere doladım. Yine buraya batıp 1 2 3 4 1 2 3 defada doladım. 1 2 3 4 1 2 3 zincir, 3 kere doladım. Şöyle yatırıyorum, yine şu aradaki sarıya batıyorum ve arkadaki zincirimizi 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 defada çıktım.
Tekrar 1 2 3 zincir. Yine aradaki sarıya. 1 2 3 4 1 2 3. 1 2 3 4 1 2 3 kere doladım. Son trabzanın yanına batıyorum. 1 2 3 4. Şöyle bunu burada bırakıyorum. Şöyle düzeltiyoruz. Şöyle modelimiz de ortaya çıkmaya başladı. Şimdi yine sarıyla devam edeceğim. Şöyle döndürüyorum. Bir tane zincir çekiyorum. 1. Döndürünce zincirlerimi tamamlayacağım. 2 3 4 5. 5 tane zincir çektim. Şöyle 2 3 kere doladım. Hemen ikinciye batıyorum. 1 2 3 4 defada çıktım. 1 2 3 defada şöyle son trabzana battım. Trabzanımı yapmıyorum. Şöyle şu zincirin 1 2 3 baştakine batıyorum, tepesine. Trabzan tepesine battım. Eklememi yaptım. 1 2 3 4. 1 2 3 defa zincir çektim. 3 kere doladım. Şimdi şu trabzana batıyorum. Arkadan şu zincire. Bunu bu tarafa doğru alıyoruz. Çaprazlık veriyoruz. 1 2 3 4. 1 2 3 4 ve arkadan zincire batıp ekliyorum. Zincirime battım. 1 2 3 3 zincir. Bu şekilde bu sırayı da devam edeceğiz. Şöyle buraya batıyorum ve zincire, arkadaki zincire. 1 2 3 4.
Zincire battım yine arkadaki 1 2 3 doladım. Trabzanıma batıyorum. Arkadaki zincire batıyorum. 1 2 3 4 1 2 3 zincir, 3 dolama ve son trabzanlarıma batıyorum. Şöyle buradaki son zincirime batıyorum aradaki. 1 2 3 4 defa da çıktım. 3 kere doladım. Pardon. Yine zincire batıyorum. Yine son zincirime, trabzanıma batıyorum. Burayı dörtlü olarak yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi gri ile devam edeceğiz. Şöyle döndürüyorum. Gri ipimi aldım. Şöyle bir tane zincir çekip döndürdüm. 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Başına yine 3 kere doladım. İkinci bunu atlıyorum. İkinciye batıyorum. Yine trabzanlarımı yapıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. Bu başta ekleme yapmıyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3 zincir. Şimdi yine yatırıyoruz. Şöyle yatırarak kolaylıkla yapabilirsiniz. Şu aradaki gri trabzanların başına batacağız. 1, 2, 3. Tekrar buraya battım. Arkadan zincire batıyorum. Zincire batıyorum. Yine buraya trabzanlarımızı yapıyoruz. Bu sırayı da bu şekilde devam edeceğiz. 1, 2, 3. Yine trabzana, zincire. Yine trabzana, arkadan zincire. 1, 2, 3 zincir, 1, 2, 3 defa doladım. Yine şöyle yatırdım. Buradaki arkadaki zincire, buradaki trabzanları. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Son trabzanımı yapıyorum.
Şöyle üçüncü trabzanımızı da yapıp bitirdik. Şöyle olacak. Şimdi şuradan ekleyeceğiz. Yine şöyle çapraz bir kısım olacak. Şimdi yeniden buraya sarıyla devam ediyorum. Şöyle bir zincir çekip döndürdüm. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 1, 2, 3 defa da doladım. Şöyle birinciyi atlayıp ikinciden batıyorum. 1, 2, 3, 4 defa da çıktım. 1, 2, 3 defa da şöyle batıyorum. Şimdi şöyle şu arkadaki grinin birinci trabzanın başına batıyorum buradan. Trabzanın başına battım. Burayı eklememi yaptım. 1, 2, 3, 4 defa da kapattım. 1, 2, 3, 1, 2, 3 defa da doladım. Buraya batıyorum. Şöyle arkadan zinciri alıyorum bu tarafa, tam yanında değil arkadaşlar. Çapraz olması için arkadan bu tarafa doğru alıyorum. Buraya trabzanlarımı yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. 1, 2, 3. 3 dolama yine trabzanın başına batıyorum ve arkadan zinciri getiriyorum. Şöyle zincire batıyoruz. Buraya yine trabzanlarımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Umarım anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Oldukça anlaşılır anlatmaya çalıştım yavaş. Trabzanın başına batıyorum. Buradaki son zincire batıyorum. 1, 2, 3, 4 defa da çıktım. 3 doladım. İkinciye batıyorum. Yine zincire battım. 1, 2, 3. Tekrar zincire son trabzanımız.
Böyle bu şekilde arkadaşlar modelimiz devam ediyor. 1, 2, 3, 4 sıra anlattım ki iyice anlaşılır olmuş olsun diye. Şimdi gri ile devam edeceğiz. Şöyle başlangıcını bunun da göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, 3 kere doladım. Buraya 3 tane trabzanlarımı yapıyorum önce. Burada ekleme yapmıyoruz. 1, 2, 3. Üçüncüyü de yapıyorum. Zaten belli arkadaşlar. İleride olduğu için bunu şöyle yatırma kısmındayız. Şöyle yatırıyoruz. 1, 2, 3 zincir, 3 dolama ve aradaki grileri. Griye ve arkadaki zinciri. Bu şekilde modelimiz gördüğünüz gibi yine çaprazlanmaya başladı. Bu şekilde devam ediyor modelimiz. Ben büyük bir parçada yapayım arkadaşlar. Daha detaylı görmüş olursunuz. Arkadaşlar ben böyle büyük bir parçada yapıp tamamladım. Bence çok şık bebek battaniyesi olur diye düşünüyorum. Çünkü çift taraflı da kullanabilirsiniz. İki tarafı da aynı, tersi düzü yok. O yüzden çok şık olur diye düşünüyorum. Bugün de bir videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdiden denemek isteyen herkese kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.